Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni yükseltilebilir M dört yüz on altı İmparator İhtişamı çarkı bug'ını göstereceğim. İzleyicilerimin isteği üzerine çekiyorum bu videoyu. Öncelikle izleyicimin bir yorumunu okuyalım. Ne demiş bana? dokuz Eylül dokuz buçukta izleyicim bana bu yorumu yaptı. Abla Barış videosundaki bug'ı yapsana bir lütfen. Ben de izleyicimin isteği üzerine bug'ı denemeye karar verdim ve videoyu gittim izledim. Şimdi hemen lobiye geçiş yapalım. Size öncelikle bug'ı bir anlatayım. Barış abinin videosunu izledim. İzleyicimin isteği üzerine. Ben normalde P U B G Mobile içeriklerini pek izlemiyorum. Ee, videoda günün ilkine tıklıyor, iptal ediyor. Sonrasında sağ üst kısımdan U C'ye tıklıyor ve o sayfadan çıkış yapıyor ve onlu vuruyor. Ve onlu vurduğunda ilk onlu da bu yükseltilebilir silah deseni çıkıyor. Biz de bunu deneyeceğiz. İlla çıkacak ya da çıkmayacak demiyorum. Şans işi, şansın varsa tekte açarsın, şansın yoksa binlerce U C yatır çıkartamazsın. Yaklaşık bir haftadır bir sürü sandığa U C'ye bastım ve hiçbir şey çıkartamadım. Firavun zırhının bulunduğu çarka beş bin U C'ye bastım, hiçbir şey çıkmadı. Bu yeni gelen M dört yüz on altı çarkına iki bin U C'ye bastım, çıkmadı. bin U C pürüzlü turuncu pakete bastım, bir şey çıkmadı. Yani şansınız varsa çıkar, şansınız yoksa çıkmaz. Şimdi taktiği deniyoruz. Günün ilkine basıyoruz, iptal ediyoruz, U C'ye basıyoruz, çıkıyoruz. Bence olmadı, tekrar deneyelim çünkü sayfa dondu. Şimdi sayfaya giriyoruz. Günün ilkine basıp iptal ediyoruz. U C'ye basıyoruz, çıkıyoruz ve onlu vuruyoruz. Bakalım çıkacak mı? Belki pet bug'ı gibi bir bug vardır. Ya da tamamen tesadüftür. Eğer çıkarsa hesabın ilk yükseltilebilir silah deseni olacak. Çıkmadı. Bir daha deneyelim. Günün ilkine basıyorum. İptal diyorum. U C'ye basıyorum. Çıkıyorum ve onlu vuruyorum. Kaskı verdi. İkinci defa kaskı verdi. Boya. Silaha yaklaştık hadi. Boya. Bari materyal ver. Kalbim çok hızlandı ama hiçbir şey çıkmıyor. <laughs> Oo. Seti verdi. Wow. Zaten önceki açılımda paraşüt ve sırt çantasını almıştım. Bir silah deseni kaldı. Bu arada çanta üstünde almıştım demeyi unuttum. Bir daha deneyelim. Nasıl olsa U C'miz var. İptal. U C'ye basıyorum. Çıkıyorum ve onlu vuruyorum. Haydi bismillah.
Allah'ın hakkı üçtür. Bu üçüncü denememiz, artık çıkmazsa bırakacağım. Maalesef bir şey çıkmadı. Şuradan garanti ödülümüzü alalım. Bir onlu daha vurayım. Şu saçı alalım. Setin saçını alalım. seksen para birikmiş. Günün ilkine basıyorum. İptal diyorum. U C'ye basıyorum. Çıkıyorum ve onlu vuruyorum. Benim seksen param yok mu? doksan iki yazdı hemen. Ana önceden çıkacağını söyledi. Bak on iki para eklendi seksenin üstüne. E, bunun yüz olması lazım. Bir daha vuralım. Kask. Materyal. İyidir. Yükseltilebilir silah desenim yok ama olsun. Lazım, materyal de lazım. yüz yirmi dört paramız bulunuyor. Setin başlığını, şapkasını, saçını artık ne diyorsanız onu alırız. Çıkmadı gördüğünüz üzere. Şans işi, belki siz çıkartırsınız. Ben de çıkmadı. Hesapların şans oranları bulunuyor. Bazı hesaplarda şanslar düşük oluyor. Bazı hesaplarda şanslar yüksek oluyor. Benim hesabımın şansı yok şahsen. Şimdi yüz şeyimizi alalım. Tamamdır. Kalanla da direkt buradan klasik sandığa basalım. İlerleyen zamanda e, buz diyarı çıkartmaya da çalışacağım. Sandık biriktiriyorum. Şimdi seti bir kuşanalım. Hesabımın ilk materyalini de bu çarktan çıkartmış bulunuyorum. E, şimdi çarkta bulunan set ve başlık bu. Sırt çantası ve çanta süsü de bu. Paraşütü de göstereyim. Paraşüt deseni de bu. Belki birkaç gün sonra tekrardan bug'ı denerim. Şu an olmadı. Başka hesapta da deneme gibi bir şansım yok. Kuzenlerimin U C'si bitti. Benim yedek hesapta da fazla bir U C yok. Yine bu ana hesabımdan birkaç gün sonra tekrar deneriz.
Ee, eğer siz bu taktiği denediyseniz size neler çıktı, değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Benim hesabımın şansı düşüktü. Ama çok şükür ki yani yatırdığım U C'ler bir tık boşa gitmemiş oldu. Seti çıkarttım. İşte başlığını aldım. Kaskı çıkarttım. Bak, kaskı göstermeyi unuttum. Bak kaskı göstereyim. üç tane de bundan çıkarttık. Keşke parçalamak yerine hediye etmek olsa da izleyicilerime hediye edebilsem. Güzel bir şey. Kaskı da beğendim. Daha iyisi sizlerin olsun. Ee, şu an böyle bir açılım oldu. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme amaçlı çekilen bir videodur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.